Merhaba arkadaşlar, ben Serfe. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'ın modunu aldım ve inceleyeceğiz. İlk önce marketten başlamak istiyorum. Hmm. Bir bakacağım. Ondan sonra otele bakacağım. Hmm. Hmm. Burada bir yer var. Oo, jacuzzi. Arkadaşlar bu arada çoğu şeyi ben yaptım. Mesela bu jacuzzi'nin içine ben doldurdum. Mesela bazı şeyleri ben yaptım. Değiştirdim. Mesela bu, bir evin içinde havuz varsa o evin içine havuz koydum. O cami var. Başka ne var? Hmm. Metro var. Durun arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, böyle şeyler olur. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.